Aşan bilir karlı dağın ardını, çeken bilir ayrılığın.
Min got qendîla we bi xêr be, bimbarek be. Xwedê xêra we bê we qebûl.
Allah'ın kabul etsin, kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bir ihtiyacın olursa, tamam mı? Telefonun da varmış bana, alo de, tamam mı?
Bize ku ihtiyaca te çi hebe, alo bêje.
Bak, gelmek istersen de benim oraya gel, bir gün de ben seni misafir edeyim.
Olur mu?
Eger rojek
Valiliğe ya da ev de olur. İkisi de olur.
Olur mu? Valiliğe istersen valiliğe, bak bizim eve gelmek istersen bizim eve. Misafir edeyim ben de seni.